Selam arkadaşlar. Bugün İstanbul'dayız. İstanbul Anadolu yakası Tuzla'dayız. Şu an kirli bir yer görüyorsunuz. Hatta bir tane, biz insanlarımız çok e, kirli insanlar. Bira şişesini içmişler, buraya atmışlar. Ve ileride de görüyorsunuz yüzen bir martı var. Ee, neredeyiz? Kamil Abdüş Gölü. Biz buraya on beş yıl e, önce geliyorduk. Yine bu şu gördüğünüzden daha kötüydü. Ama şuraya ileriye doğru baktığınızda daha güzel yerleri var. Ee, birazdan oraya doğru yürüyeceğim. Ee, Kamil Abdüş Gölü İstanbul Anadolu yakasında Tuzla ilçesi kıyısında bulunan bir lagün gölüdür. Ee, buraya gelmek istiyorsanız tersanelere yakın, onu da söyleyeyim. Yaklaşık üç yüz hektarlık bir alan kaplayan göl doğal ve yapay engellerle denizden ayrılmış durumdadır. Tuzla'nın kıyı kesimine tersanenin kurulmasıyla doğal dengesi bozulmaya başlayan göl iki bin bir yılın, yılına gelindiğinde tümüyle kurumuş. Kuşların üme, üreme merkezi olan göldeki tüm canlılar bölgeyi terk etmiş. Ee, Kamil Abdüş Gölü de e, sanırım e, buraya ismini veren e, bir adama aitmiş. Yani bir adamın çiftliği varmış eskiden burada. Adamın adı da Kamil Abdüş'müş. Kamil Abdüş ismi de e, o adamdan geliyormuş. Yani bu göle verilen e, isim o adamdan geliyormuş. Evet, çok karıştırdım şu an, yine uykusuzum ve e, o yüzden e, konuşamıyorum. Şimdi e, şöyle gösterecek olsam burayı bir yıl önce yapmışlar. E, sorduğum kadarıyla bir yıl yeni yapılmış. İleride bisiklet yolu var. Böyle tahtadan oturma yerleri var. Tabii ileri doğru ilerlediğimizde daha birçok şey gösteriyor. Yürüyüş alanları var. Yani gölün bu kısmı bayağı bir kirli. Ama ilerleyen şöyle ileri doğru tuttuğumda böyle daha temiz görünüyor. Oraya doğru yürüyelim. Tekrar devam edelim arkadaşlar. Şu an burada sulama sistemi yapıyorlar ve e, çevreyi temizliyorlar. E, şurası, burası kırmızı taraf, e, yaya yolu. Bu tarafta bisiklet yolu sanırım. E, şimdi şurayı göstermiştim ya az önce. İleriye doğru böyle yürüyeceğiz bakalım. Ama biraz hayal kırıklığı yaşadım ya, çok kötü. Yani burayı bayağı temizliyorlar ama bayağı kötü de. Şöyle yukarıdan göstereyim de. Bayağı bayağı fena yani. Neyse ilerleyelim bakalım. Belki ilerisi temizdir diye umuyorum.
Evet, biraz yürüdük. Böyle ara ara e, şey var, göle bakan, e, ne derler buna, işte böyle tahtadan yerler yapmışlar. Buraya oturup gölü izleyebilirsiniz ama maalesef biraz yürüdüğüm halde gölün e, durumu kötü. Tabii şu alt kısımlara göre buranın durumu biraz daha iyi. Yani ilerledikçe temizlenir sandım. Şu uç kısım e, yani biraz temiz görünüyor. Şu ileride de kuşlar var. Kuşların olduğu yer en temiz yer olur genelde. Ve biraz daha ilerledikten sonra denizle buluştuğu bir yer varmış. Orayı göstereceğim yani. Tabii biraz daha yürümemiz gerekiyor. Yani durum olarak böyle, bakalım. Şimdi yürümeye devam edelim arkadaşlar. Hadi hayırlısı. <laughs> Devam ediyoruz. Burada herkes birbirine selam veriyor. Gizli gizli. Mesela şu gelen var ya. O gelenle konuştuk. Bir de şu ileride ufaklık var. O da sordu ne çekiyorsun falan. Bakın şimdi şey, aa, buradan yakına kadar ineceğim, bakalım ne görünecek. Devam ediyoruz. Bakın şişeleri atmışlar. İnsanoğlu işte. Aslında yıllar önce burada denize giriyorlarmış demek ki. Sonra da
Sulama yapıldı, çim ıslak olabilir, kayarsınız.
öyle mi?
Hı hı.
Yok yok. Tabii de terlikle geldim zaten de rahat gezim diye ama terlikler de iyi değil mi? Ya baksana bir ay şeyi gösteriyordum.
Düşer, düşersiniz, sıkıntı olur.
Bir, bir şişeleri hep atmışlar ya.
Evet.
İnsanoğlu pis yani. Bir ileride de çekirdek çıtlayıp atmışlar.
Ya burada bir personelimiz var. Gece gündüz temizliyoruz burayı. Ama buraya biz giremiyoruz.
Aslında
Burası kıyı emniyet şeridi çekmek lazım. Buraları düzenlemek lazım.
aynen.
Ama insanlar değerini bilmiyor. Bu parka bir dünya yatırım yapıldı. Gelip buraya alkolik mi olsun kameraya karşı.
Bana karşı bakarsan iyi olur. Aa, burayı ne güzel yapmışlar.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, arkadaş anlatacak biraz bize, buradan bahsedecek.
Merhaba. Kamil Abdüş Parkı'ndayız. Bu park yüz bir metre dönüm. Bu yüz bir dönümüne yeşil alan yapıldı. Rahat ve huzurlu bir ortam için. Parkımız Kamil Abdüş Gölü'ne sıfır. İleride deniz bağlantısı var. Yeni bir proje. Yaklaşık bir, bir buçuk aydır açılışı yapıldı. Şu anda e, ufak tefek temizlik işleri var. Onlarla uğraşıyoruz. on veya on iki üzeri sedir var. Bu şekilde kıyıya sıfır bir şekilde gelip burada gölün güzelliğini, doğanın sedir bunlar.
Sedir dediğiniz burası o değil mi?
Evet.
Şu, sedir buna diyorlarmış bu yani.
Evet, sedir bunlar.
Hı hı.
Bazı yerlerde seyir diyorlar. Biz sedir diye isimlendiriyoruz.
Bu kadar.
Tersaneye yakın bir yer.
Evet.
Bölge olarak tersane karşısında var. Buradaki e, öğlende, öğleden sonra tersanedeki çalışan işçi kardeşlerimiz gelip burayı ziyaret ediyor. Burada öğlen molalarını geçiriyorlar.
Hı hı.
Park Tuzla bölgesinin içinde bulunuyor. Burasının bilindik ismi Mercan.
Mercan.
Evet, Mercan diye isimlendiriyorlardı ama asıl ismi Kamil Abdüş'tür.
Hmm, açılışını kim yaptı demiştiniz?
Açılışına Ekrem Bey geldi. Sayın Ekrem İmamoğlu katıldı bizzat kendisi ve yardımcılarıyla beraber. Yaklaşık otuz beş kırk gün önce açılış yapıldı, parkın açılışı. Devir teslim oldu.
Hmm, yeniymiş. <coughs> Ben ha deniz bağlantısını göstereceğim.
İleride deniz bağlantısı var. Evet, deniz, denize yaklaşık buradan beş yüz metre ya da altı yüz metre ileride deniz bağlantısı var.
Şu ilerideymiş.
Orada da bu şekilde değil ama normal deniz kayalar. Kayaların üzerinde de deniz keyfini çıkartabilirsiniz.
Bu kadar mı? <laughs>
Ya genelleme olarak hani şu anda parkta e, nasıl söyleyeyim, tam sosyal bir yaşantı yok. O sosyal yaşantısının olmamasının sebebi merkezi konumu uzak, artı bilinmiyor. Yeni bir proje.
Aynen ya. Ay, gerçi ben tek minibüsle geldim. Gerisini hep yürüdüm buraya.
Hani yeni yeni bir proje olduğu için hani merkezi konumu uzak.
<laughs>
Burası e, ilerleyen zamanlarda halkımızın hizmetine tam şekilde açılacak.
Bir sene falan demişlerdi. Birisi daha vlog çekmişti. Bir sene demişti burası için de.
Açılışı yapıldı ama oturması e, aynen bu park sistemlerini yeni yapılan siteler gibi düşünmek gerekiyor. Hani site oluşur ama oturması bir, bir buçuk seneyi bulur. Burası da aynen o şekilde bir sistemde gidiyor.
Hmm, evet. Zaten burayı soruyorum soruyorum. Kimse bilmiyor ya.
Mercan deseniz direkt ya da Tuzla Tersane deseniz.
Mercan mı?
Şimdi Kamil Abdüş deyince kimse bilmiyor.
Evet, kimse bilmiyor. Oysa ki o adam da çiftlik almış zamanında buradan.
Oradan isimleniyor zaten.
Ee, ismi ben de bir kedi var ya, oradan okudum biraz, araştırdım gelmeden hani anlatayım da diye.
Hmm. Evet.
Neyse, tarihini ben aşağıda yazıp okudum. <laughs> Gerisini de sen anlattın, iyi oldu.
Yani şeyde genellemede aslında parkın giriş ve çıkışlarına parkın yapılma amacı, yılı, kullanım olayları falan hepsinin yani isim neden verilmiş, o isme sahip olan kimdir diye bizim parklarımız genelinde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan park ve bahçelerde yapılıyor. Bu hı hı, açıklamalar işte.
Yazıyor değil mi normalde? Burada yazıyor mu?
Burada tabela sistemi daha gelmedi.
Ha.
Kıyı şeritleri çekilecek. Daha parkın işlemleri var.
Evet evet.
Halka açıldı park ama ufak tefek işlemleri devam ediyor.
Ya yürüyüş yapıyorlar genelde herhalde sabahları.
Evet, çok uzun bir yürüyüş yoluna sahip. Bisiklet yolu ve yürüyüş yolu olarak çok uzun çünkü yüz bir dönüm burası.
yüz bir dönüm.
Evet, çok büyük bir park. Genelde burayı spor amaçlı kullananlar var. Bir iki tane özel okul var. Burada öğrencilerine bir bölümü sabah bir bölümü akşam olmak üzere koşu yaptırıyorlar, spor yaptırıyorlar.
Aynen şey yok şöyle büfe veya tuvalet var mı?
Var.
Onları da söyleyin de bilen.
Var. Ee, daha demin sizinle ilk karşılaştığımız yerde e, toprak altı gömme tuvalet var.
Aa.
Evet, orada bay, bayan, işte e, engelli vatandaşlarımız için ayrı.
Aynen çok iyi.
Bir de ileride var. Parkın ana girişi.
Tuvalet.
Evet.
Hı. Peki şey büfe gibi bir yer, su buraya gelenler yani.
O, e, şu şekilde şu anda e, ileride büfenin inşaatı yapılmış. Tamamen hani e, bitmiş ama yerleşke yok. Sebebi de parkın tam oturmadığından dolayı.
Ha.
Şimdi oraya büyük bir maliyet yapıp hani nasıl söyleyeyim, hafta sonu örnek veriyorum, burası beş yüz kişi kapasiteye sahip diyelim.
<chuckles>
Ama bu beş yüz kişiden, yani rakamları sallıyorum. Hani beş yüz kişiden elli kişi geliyor. Hani büfenin şeyini karşılamıyor.
Aa. Kirasını mı? <chuckles>
Gelir gider dengesinde sıkıntı olduğu için şu anda faaliyette değil. Ama ilerleyen zamanlarda orada Büyükşehir Belediyesi'nin bünyesi altında faaliyete geçecek.
Anladım. Vay be. İsim neydi sizin?
Işık, Işık Gökdemir.
Işık mı?
Evet.
Işık Gökdemir.
Evet.
Arkadaşlar izleyen Instagram'dan, Facebook'tan bulsun yakışıklı çocuk. <laughs> Bak şimdi.
İkisini de kullanmıyorum.
<chuckles> İkisini de kullan. TikTok vardır kesin bunda.
Yok, TikTok'ta yok.
Ya.
Sosyal medya kullanmıyorum.
Aa, ilk defa öyle birisini gördüm. Ay burası güzelmiş. Bak ilk başlarda en güzeli burasıymış.
Burası zaten e, en güzeli burası. Bu parkın en özel yerlerinden bir tanesi.
Gerçekten şöyle de göstereyim. Yani tertemiz kuşlar, martılar mı var? Hani yazıyor ya kuş çeşidi çokmuş buradan.
Hı hı.
Karabatak görüyorum.
Ekseri karabatak, martı. Ufak kuşlar var da şu adacıklarda var. Oraya da geçemiyoruz.
Ne güzel yüzüyor. Karabatağa bak. Kuyruklarını falan çırpıyor. <chuckles> Aha battı. Çok güzel yapmışlar buradan gerisini.
Ya zaten insanlar bu tarz olayları hani seviyorlar. Bunu mimar da bizzat bunun için özenle çalıştı.
Yani.
Güzel bir projede çıktı. Bakın Beltur'un olacak. Büyük bir ihtimal Beltur olur. Hani e, büfe sordunuz ya.
Ha, orada var değil mi?
Tam şu ilerisi. Evet.
Peki burada inşallah mangala izin vermezler ha.
Hayır, yok.
Yoksa her yer kötü oluyor.
Yok.
Mangal yapılan yerler.
Hayır, hiçbir İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin park ve bahçelerinin hiçbir yerinde yok yok.
Pendik'te yapıyorlar. Kartal'da.
Sahillerde olsun, park bahçelerde mangal yakmak yasak. Hayır.
Pendik'te yapmıyor yapmıyorlar mı şu anda?
Yok, hayır, hayır.
Allah Allah.
Hiçbir yerde yasak.
Benim arkadaşım yaptık diyordu. Acaba yalan mı söyledi?
Ha, gizli saklı yapmıştır ya da daha önceden yapıp hani yaptım diye göstermiş olabilir.
<laughs>
Yasak. Çünkü direkt hani yetkililer gelip e, müdahale ediyor.
Ay öyleyse çok sevindim ya. Ben ma- mangal falan yapıyorlar. Onu da karşıyım. Normal gitsinler ormanda yapsınlar ya. Şile'de falan.
Ormanda da yapmasınlar artık.
Gerçi şu anda artık ya o sıcaklardan yangın sıcaklardan oldu.
Evet, ormanda da yapmasınlar.
Bu şişeleri camlar var ya, mercek görevi görüyor ve yakıyor.
Evet.
Ve bir sürü insan da linç ettiler ama hmm, ben bir insanın bu kadar, yani teröristlerin, P K K'ların bile bu kadar yer yakacağına inanmıyorum ya.
Ya zaten ıı, çok aşırı bir şey var şu anda.
İnanmıyorum. Bence bir insan,
Baskı var. Kim yaktı, kim yaptı, kim yaktı diye.
kimse yapmadı ya. Çünkü Yunanistan'da da çıktı, Amerika'da da şu an başladı yangın.
Aslında yani sebebi aslında bilinmiyor ama e, karalama kampanyaları dolaşıyor ortada.
Sebebi ne?
O yaktı, bu yaktırdı.
Evet, çocuğu yakalamışlar, öldüresiye dövüyorlar ya.
Evet.
O çocuk eminim hiçbir şey yapmadı ya.
Ya biz de orada olsak o çocuğa göstereceğimiz tepki olur ama.
Yok.
Yani o yangın.
Ben şey yaparım, görsem polise şikayet ederim, polise veririm yani. Kendim vurmam yani ya. Belki ya yapmadıysa. Wow, şuraya bak, yüksek.
Ben de
Şöyle şöyle bir bakalım. Ay, buradan böyle kuşları izleyebilirsiniz. Martıları, karabatakları. Bayağı yürüdüm şaka maka. Zamanla bu tahtalar çürürse ne olacak acaba? Herhalde değiştirirler. Kuşlar. Kuşları görünüyor mu acaba? <laughs> Şu an çok güneş var. Ne çektim, ne ettim hiç bilmiyorum. Arkadaşlar denizin e, gölle birleştiği şu ilerisiymiş. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum da. En son sedir dediği yer var ya, orası. Birazdan yürürüz oraya doğru. Göz, daha yakından gösteririz. Yalnız çok güzel bir yer. Ben sadece e, burada e, olumsuz şeyleri söyleyeyim insanlara arkadaşlar.
temizlik olayın da biraz sıkıntı.
Çekirdekleri yiyip şey yapmışlar. Her yere çekirdek kabuğu atmışlar. Bir de bira içmişler. İşte kutularını denize atmışlar. Yani göle atmışlar. Yani bu da insanların her çöp kutuları da var böyle bol bol.
Çöp kutuları da bomboş.
Biz mesela çöpümüzü gerçekten çantamıza koyuyoruz. Eve kadar götürüyorum ben, evde çöpe atıyorum mesela çöp bulamazsam ama e, bu şey ya, eğitim, eğitimle alakalı bir şey. Hani bu okumak değil de kendi kendin ilkokul mezunu olsun, kendi kendine eğitirsin. Yani bir şeyler görürsün. Onu demek istiyorum.
Öyle işte. Onun dışında güzel yani. İlerledikçe göl bayağı temiz.
Şimdi girdap oluşuyor ya, gelgitler oluşunca pisliğin hepsini o tarafa doğru veriyor. O tarafta müsilajlar ya da gölün kendi e, çamursu, yosunları ileride.
Yosunları.
Bu taraflar tertemiz.
Evet, gerçekten burası tertemiz.
Yani burası temiz. Ama e, kıyı şeridinde şurada bir bakımsız yer var. Denizle alakalı zaten, gölle alakalı değil. Orası bizim sorumluluk alanımızda da değil. Orada biraz çamur, böyle bataklık var. Geçenlerde insanlar orada da yüzüyorlardı.
Ha.
Nasıl yüzüyorlar o bataklıkta burada?
Aa.
Anlattığım diğer lavabo V C şurası. Görünen yer kahverengi renginde olan.
Ha.
Orada da gene bay bayan ve engelli vatandaşlar için
Lavabolar ücretli mi?
güven, güvenlik ücretli.
Genelde öyle ücretli olur zaten.
Ücretli. Ee, güvenlik birimi var orada. MOPA diyorlar güvenlikler o kaldıkları yerde. Burada yaklaşık on iki tane güvenlik var.
Ha, bir tane gördüm.
Gene Büyükşehir Belediyesi'ne bünyesinde çalışıyorlar. V C'ler de öyle Büyükşehir bünyesinde çalışıyor. Anlattığımız işte büfe olacak inşaatı yapılmış yerde burası çok güzel düşünülmüş. Proje çok güzel ama işte vatandaşın gelmesi lazım.
Evet, güzel ya.
Buraya ilgi göstermesi lazım.
İşte ben de YouTube'dan öğrendim burayı. YouTube'da gezgin arkadaşlar gelmiş, paylaşmışlar.
Evet.
Güzel yani. Dur şuradan bir gidelim de. Yeşillik. <laughs> Bol bol.
Bunların temizleme bakımını biz yapıyoruz.
Öyle mi?
Evet, temizlenmiş halleri bunlar. Çok güzel, tertemiz bir şekilde parkımız çıktı.
Gerçekten çok temiz ya. Ama kuru ya, sulamak lazım biraz.
Sulanıyor, gece sulanıyor. Burası da e, nasıl söyleyeyim? Yani on tonluk tankerlerimizle günde e, tek tanker üç sefer yapıyor.
Hı.
Sulanıyor, sürekli sulanıyor. Yani yoğun bir şekilde sulama yapıyor.
Şöyle gideceğiz değil mi?
Ha, gelebilir. V C'leri alacaksan.
Ha, onları uzaktan çekerim. Zaten birazdan açık değil mi? Tuvalete gidebilir.
Evet, evet, evet.
Evet, tamam, giderken şey yaparım, çekerim. Bak buralar daha kuru.
Şöyle bir giriş, giriş yolu var, yürüyüş yolu.
Aa evet bak.
Şöyle bir şekillendirme yapmışlar.
Herhalde oranın üzeri kapalı olacak. Yağmur yağmasın diye mi acaba?
Şey yok, kapalı olmayacak o şekilde. Hani böyle bir yere girer gibi.
Niye öyle? Yağmur yağsa millet ıslanacak yukarıdan.
Mimar öyle lanse etmiş.
<laughs>
<laughs> Yağmur yağmasını hiç kimse hesaplamaz.
Evet, son yere geldik. O da denizle birleşti.
Burada oturma alanları var bu şekilde.
Konser bile verilir burada. Düğün bile yapılır.
O muazzam ya.
<laughs> Düğün salonuna o kadar para vereceğine böyle bir yer kiralayacaksın.
Evet.
Gerçi burada da bedava yapamazsın ya. Burası da kira ister.
Kiralarlar mı? Orası biraz şaibeli.
Bu ne? Aa, kozalak bu ya.
Bir şeyler getirip atmışlar.
<laughs> Kozalak biri toplamış toplamış oraya atmış. Yazık. Aa, karabataklara bak. Bir sürü karabatak var.
Kaya şeridi buradan başlıyor.
Evet. Denizle gölün birleştiği yere geldik arkadaşlar sonunda. Şu an gemileri gösteriyorum. Gemiler. Çiçeklere basmak istemiyorum. Şöyle yavaş yavaş. Bu da bisiklet yolu. Mavi olan. Taşları atmışlar böyle. Niye atmışlar anlamadım. Martı da yıkanıyor. <laughs> Çok komik. Aa.
Deniz tertemiz ve berrak.
Aa, denize bak. Denize girilir be. <laughs> Keşke bikini bana getir.
Abi girilir de bataklık var.
<laughs>
Oradan giriyorlar. Buradan girilir.
Bataklık. Gerçi yüzme bilmeyenler için kötü de. Aa, ne kadar güzelmiş deniz.
Hı hı.
Aa, girilir be. Şuraya bak.
Giriyorlar. Öğlen zaten giriyorlar burada. Ama şuradan giriyorlar.
Balık da var.
Bataklık orası.
Orası bataklıksa kötü. Ya ben hatırlıyorum. Hatta yıllar önce gelmiştim ben buraya ya. Çok güzelmiş arkadaşlar. Şimdi bak deniz burası oluyor. Şöyle yavaş yavaş göstereyim. Böyle deniz tam şuradan, buradan şu taraf göl oluyor. Denizle gölün bu şekilde birleşimi. Yani şöyle sağ tarafım deniz. Böyle gösteriyorum. Sol tarafım ileri doğru göl. Evet, bugünkü vlogumuz da böyle oldu. Uzun bir vlog oldu. Sanırım on dakikayı geçtik ama artık e, çayınızı kahvenizi yaparsınız. Güzel güzel izlersiniz. Evet arkadaşlar, şimdi denizle birleştiği yeri gösterdik. Denize girdim. Bakın çok temiz. Tabii biraz e, kıyılar kötü de en temiz olan yeri gösteriyorum size. Ama ben e, kımıldayınca bulandı. Dur. Bulandırmadan şöyle ayağımı göstereyim. <laughs> Bakın tertemiz. Hatta balıklar var böyle. Minik minik balıklar var içinde. Aa. Ay burada denize girilir be. Ama nerede güneşleneceksin? Bir daha gelsek de havluyla falan mı gelsek acaba? <laughs> Bakın çok güzel ya. Dur şimdi şunu. Evet arkadaşlar, bugünkü e, Kamil Abdüş Gölü videomuzun sonuna geldik. Sonuç olarak e, buraya gelin, görün.
Yanınızda yiyecek bir şeyler getirin. Şu an büfe açılmamış çünkü eğer yeni gelirseniz ileride büfe açılacakmış. Tuvalet lavabosu var. Ee, çocuklarınızı getirebilirsiniz. Kendiniz sofra bezinizi böyle serip oturabilirsiniz. Bisiklet alabilirsiniz. Bisikletinizi getirebilirsiniz. Ay çok karıştırıyorum lafları. Neyse ben konuşmayacağım da. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz beğendime tıklarsınız çok sevinirim. Beğenmediyseniz de beğenmediğime tıklayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben kaçar artık şuradan bir taksi çevireyim. Tüh kaçtı. Taksi geçti. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.